Arkadaşlar merhaba. Niagara Şelalelerindeyiz. Kanada Niagara Falls. Amerika'nın Buffalo şu an tam karşınızda, arkanızdaki yer Buffalo. Olduğum bastığım yer toprak. Kanada, Ontario eyaletindeyiz. Gördüğünüz gibi Kanada'nın Niagara Şelaleleri dünyanın en büyük şelaleleri. Niçin buradayız? Bir borsa kanalı için burada. Bakın. İktisadi özgürlüğünüzü kendi elinize alma zamanı geldi. Artık bir patrona veya bir şirkete çalışma devri bitti. Zaten mantıksız. Paranız sizin için, size çalışsın arkadaşlar. Yani ben daha ne diyebilirim ki size? Batacaksınız, kendiniz batın, bir tecrübe sahibi olun. Nakit parayla tecrübe satın alın. Çıkacaksınız, kendiniz çıkın. Ve sevdiklerinizle birlikte siz başarılı olun. Bir şirketi büyütmeyin. Kendi şirketinizi, kendi markanızı, kendinizi büyütün. Biz bundan dolayı borsaya uğraşıyoruz. Bundan dolayı bir borsa kanalıyız. Forex kanalıyız. Biz para yatırımı nasıl yapar? Biz buna bakıyoruz. Biz buna bakıyoruz. Muazzam bir manzara. Gördüğünüz gibi Niagara Falls. Bunu yine göstermemin maksadı, unutmayın. İktisadi özgürlüğünüzü kendi elinize alın. Ne borsalara kurban olun, ne patronlara kurban olun. Kendi paranızı makul, akıllı bir şekilde istediğiniz gibi işletin. Herkese iyi seyirler, esen kalın, iyi yatırımlar, mutlu hafta sonları.